Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün kahve falı bakacağım sizler için. Evet, şu anda beni izleyen sevgili balık burcu dostum, bu açılım ne zaman izlersen o zaman için uyumlanacak. Niyetini tutup beni dinlemeye başlayabilirsin. Hemen başlamak istiyorum. Ben de şöyle fincanımı açıyorum. Evet. Şöyle bir bakalım. Sevgili balık burcu dostlarım. Öncelikle kısmetiniz, iki tane kısmetiniz ayağınıza gelecek. Böyle fincanın dışında gördüğüm arkadaşlar. İki tane böyle kısmetiniz ayağınıza gelecek diyor. Bu e, maddi kısmet, iş kısmeti, iş nasibi gibi e, bir durum olabilir. Biri evin içerisinde iki kişiye gelecek hayırdır. İki kişinin muradı olabilir aile içerisinde. O şekilde de yorumlanabilir. Gayet ferah ve güzel. Fincanın dışına böyle taştı aktı gördünüz. Şimdi evet arkadaşlar, e, gerçekten de bir kişinin gerçek yüzüyle yüzleşmişsiniz diyeceğim. Yani bakın şurada çok net görünüyor. İyi sandınız, belki size karşı davranışlarından, yaptıklarından önce iyi birisi olduğunu düşündünüz. Ama bir baktınız ki aslında çok farklı bir insanmış. Bir anda da böyle her şeyi değiştirmiş. Belki bir anda çekip gitmiş veya bir anda başka bir yüzü ortaya çıkmış olduğu için bir mesafe almış ya da siz bir mesafe almışsınız. Şu an böyle allak bullak hissediyorsunuz. Bazı balık burcu arkadaşlarım, enerjiniz çok düşmüş. Hatta e, baş ağrıları yaşıyorsunuz veya işte kafanız çok doluymuş gibi, çok yoğunmuş gibi, bulanmış gibi hissediyorsunuz. Size bir şok yaşatmış birisi çünkü. Evet. Arkadaşlar, iki kişi var bakın yanınızda. Size destek olmaya çalışıyorlar veya veya iki durum var, iki durum var. İki durumu gör diyor veya o iki kişiyi gör diyor. Yani seni üzen kişiyle ilgili bir takım şeyleri geride bırakman gerekiyor. Ve artık yeni süreçlere odaklanman gerekiyor. Ya bu iki kişiyi duy diyor ya bu iki durumu gör. Çünkü güzel şeyler de olacak hayatında. Şimdi bu hani diyorum ya size böyle bu kadar sıkıntılı bir durum yaşatan kişi ise çok büyük sıkıntılı bir durumun içerisine düşecek. Sizin değerinizi, kıymetinizi anlayacak. Bir anda böyle bir anda yanınıza gelmek isteyecek. Ama nasıl bir kapıyı kapatışınız var arkadaşlar? Mecazen diyorum yani bu bir evin kapısı olarak düşünmeyin. Yani öyle bir kapatıyorsunuz ki ben seni bırak, yani yüzünü görmek sesini bile duymak istemiyorum diyerek o kapıyı kapatıyorsunuz.
Ve kendinize bir yol çiziyorsunuz. Bakın hayalleriniz, adımlarınız, ne kadar çok şeyi ertelemişim diyeceksiniz. Ne kadar çok şeyi kenara bırakmışım. Kendimle ilgili birçok şeyi ertelemişim, unutmuşum. Ee, ama artık sadece ve sadece kendi yapacaklarıma odaklanacağım. Vakit kaybettiğinizi düşünmeyin. Her şeye yeniden başlayabilirsiniz. Hayatınızla ilgili yepyeni adımlar atabilirsiniz. Eğitiminiz olur, işiniz olur, kendinizle ilgili birçok konuda olur. Yeniden başlayacaksınız arkadaşlar. Sıkıntıları geride bırakacaksınız, yeniden başlayacaksınız. Bakın burada bir aldatılma durumu yaşadıysanız, özellikle burada bir aldatılma durumu gibi bir şey görüyorum ben. Kendi yolunuzu çizdiğinizi görüyorum. Aldatan aldanır diyor. Aldatan kişi geri gelecek diyor. Ve diyor kapınızda olacak, kapınızda e, yatacak adeta ama istemeyeceksiniz diyor. Burada arkadaşlar çok küçük bir ay doğmuş olarak gördüm. Ee, biraz uğraşmanız gereken bir konu olacak. Büyük başarı yapacaksınız. Mesleki başarılar, eğitim başarıları yakalayacaksınız inşallah sevgili balık burcu dostlarım. C ya da Ç harfi isminde soy isminde olan bir kişinin hayatının gidişatı tamamen tersine dönecek. Sizin ah ettiğiniz bir kişi bu diyor. Bu kişiden haber alacaksınız. Ahınızın çıktığını duyacaksınız. Resmi bir daireye, resmi bir kapıya iki defa gideceksiniz. İki defadan birinde, sonuncusunda daha doğrusu elinizde bir anahtarla çıkacaksınız. Bu anahtar sizin için olayların çözümlenmesiyle ilgili de olabilir. Almak istediğiniz bir şeyi alabilirsiniz. Ona da işaret edebilir. Arkadaşlar çok hızlı bir iniş yaşadıysanız eğer, maddi kayıp, iş kaybı, büyük önemli kayıplar yaşadıysanız bu kadar hızlı bir düşüşten dolayı çok kötü hissediyorum, toparlanamıyorum diyor olabilirsiniz. Ama aynı hızla bir yokuş çıkacaksınız. Aynı hızla kaybettiklerinizi tekrar kazanacaksınız. Umudunuzu kesmeyin İnşallah diyorum. Uzun boylu esmer bir adamdan bir hayır, bir yardım göreceksiniz. E, sonrasında sizin de ona bir hayrınız dokunacak diyor. E, ondan size gelecek hayır da arkadaşlar bu kişi sizin ailenizden birisi de olabilir, bilginiz olsun. Sizden de ona bir hayır gidecek diyor. Bu arada e, başka bir e, yüz, bakın burada bir, yani direkt erkek yüzü olarak çıktı, siz de görüyorsunuzdur. Yüzünde böyle alaycı bir gülümseme var yalnız. Sanki diyor ki aa işte benim istediğim gibi oluyor her şey. Benim istediğim gibi gidiyor her şey. Böyle gözünde size dö- dönmüş bakıyor. E, bu kişi arkadaşlar Umduğunu bulamayacak, erken sevindiği konular var. Asıl sevinen, asıl mutlu olan siz olacaksınız. Bu kişinin yüzündeki o alaycı ifadenin sebebi arkadaşlar size karşı içinde bir fitnenin, fesatlığın olması. Ama bir o kadar hızlı bir şekilde de siz zafer alacaksınız bu kişiye karşı, bilginiz olsun. Bakın karşısında daha güçlü duruyorsunuz. Bu kişi farkında değil bazı şeylerin. Sizin daha güçlü olduğunuzun farkında değil ama farkına varacaktır. Evet arkadaşlar, manen yeniyorsunuz, manen. Yani bunu şey olarak algılamayın. Hani manevi olarak kazanıyorsunuz siz. Şimdi e, dostlarım bir göz bir nazar etkisi çıktı. Böyle e, bakın burada E harfli bir kişiden nazar göz değmiş diyor bir bayandan. Bir işi diyor yarım kalmış, bu iş tamamlanacak diyor. O gözün nazarın etkisinden kendisini kurtaracak diyor. Bir murad bir dileği olacak diyor inşallah. Evet arkadaşlarım, şöyle tabağımıza da bakalım mı? Balık burçları olarak. Evet, şimdi sıkıntılarınızı atıyorsunuz zaten, görüyorsunuz. Evet, bir şeyler paylaşılacak, bölüşülecek. Bir miras olur, bir şey, bir mülkiyet olur. Bununla ilgili paylaşma, bölüşme durumları gerçekleşecek diyor. Arkadaşlar bir evin içerisinde e, bir kişinin diğerini gerçekten çok üzdüğünü görüyorum ya. Çok büyük bir baskı var, üzme var, gözyaşı döküyor diğeri diyor. Yani bu kişileri tanıyorsunuz ya da e, burada üzülen kişi de siz de olabilirsiniz. Yani sanki böyle evin dışına doğru bir adım atmak için bir yol, bir çare alıyor, arıyorsunuz. Üç zamanda doğru bir yol, doğru bir çare olacak inşallah diyor. Biraz sabır diyor, her şey düzelecek Allah'ın izniyle sevgili balık burcum. Evet, bir kelebek göründü. Ee, birkaç gün sürecek bir sevinci olacak diyor. Sonrasında da bazı şeyler temeli sağlam bir şekilde oturacak diyor. Birilerine karşı kendinizi anlatmaya çalışıyorsanız, ispatlamaya çalışıyorsanız, karşınızda birileri var. En doğru şekilde zaten siz diyor duruyorsunuz. Bu kişiler diyor sizin değerinizi, kıymetinizi anlayacak, sizin duruşunuzun farkına varacak, değeriniz, kıymetiniz anlaşılacak, takdir toplayacaksınız. Ee, evet dostlarım, burada arka arkaya yapacağınız başarılarınız, ee, bir de ya siz bir yere gidiyorsunuz sanki böyle ardınızdan birisi geliyor gibi. Bir kişi arkadaşlar size böyle sanki affetmeniz için bayağı bir dolaşacak yani peşinizde, öyle söyleyeyim. Ama siz yok, gene de affetmiyorsunuz. Bir şeye çok kızmışsınız siz. Çok netsiniz sevgili balıklar. Kapalısınız. Yani bakın başından beri görüyorum birisini. Bir böyle pişmanlıkla gelen birisi oluyor ama siz yok. Bakın hiçbir yerde o kapıyı açmadınız ona.
Bayağı uğraşacak belli ki. Hayırlısı olsun dostlarım. Yüzünüzde gülümsemeleriniz var. Ee, onu söyleyebilirim. Kendi ışığınızı adeta kendi elinizde tutuyorsunuz ve yükselişinizi yapıyorsunuz. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.